La oğlum bu ne? Sağdan soldan patlamış mısır çıkıp duruyor ya. Ben tıklayayım arkadaşlar. Oo, tıkladıkça benim de tavamdan bakın arkadaşlar patlamış mısır fışkırıyor. Peki bunları topladığımızda da artıyor mu? Aha vallahi topladığımızda da artıyormuş. Bir saniye şunu bir topladım. Evet bu ne işe yarıyor bilmiyorum galiba. Aa arkadaşlar ne kadar fazla patlamış mısırınız varsa onları bakın 2x'e çarpıyor galiba. 2x'e çarptım bakayım. Ya hiçbir işe yaramıyormuş arkadaşlar. Pardon pardon. Birazcık sallamış olabilirim. Patlamış mısırı çok severim. Özellikle de arkadaşlar film izlerken falan çok hoşuma gidiyor patlamış mısır. Ve bugün arkadaşlar bir sürü patlamış mısır yapacağız. Bir sürü patlamış mısır yapacağız. Ve ondan sonra hepsini yemeye çalışacağız. Umarım hepsini yiyebiliriz ya. Bilmiyorum ne kadar yiyebiliriz. Bu arada oyunu beğenirseniz ve gruba katılırsanız bedava hediye veriyormuş. Alalım bedava hediyemizi. Aa 10 dakikalığına arkadaşlar. Güzel, bize bonus verdi. Çok güzel. Ya şunları ben toplayayım da bunlar ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum arkadaşlar ya. Tamam güzel, bir de bu oyunda kodlar da varmış arkadaşlar. Şu kodlara bir gireyim ben. Ve tüm kodlarımızı girdik. Abi bir sürü boostum oldu. Bir sürü boostum oldu ya. Yemin ederim var ya şu anda aşırı güçlüyüm arkadaşlar. Şimdi bir de bedava hediyelerimiz varmış arkadaşlar. Hemen şu bedava hediyelerimizi toplayalım. Topla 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 topla. Evet çok güzel, şans boost'u falan da geldi bize. Oo bir sürü bir sürü bir sürü bir şey geldi. Henüz petimiz olmadı bu arada galiba arkadaşlar. Bir bakalım petlerimize. Aha bir tane petim varmış la. Oğlum ya şunu tak şunu tak tamam. Tamam arkamda geziyor zaten. Bedava az önce pet vermiş arkadaşlar. Peki bu neymiş? Şuna bir bakalım. Aha. Oo bunlar otomatik mi? He ben az önce onları topluyormuşum zaten sol alttan arkadaşlar. Bu bizim patlamış mısırımızı değiştiriyormuş. Güzel. Ya bu ne, her yere patlamış mısır fırlatıyor. Bu ne ya? Çok komik. Şimdi arkadaşlar artık savaşmaya başlayabiliriz. Artık kesinlikle birazcık patlamış mısır yememiz lazım. Hadi bismillah. Bunların hepsini benim yemem lazım kardeşim. Ve hepsini ben yedim ve kazandım. Bir wins geldi. Hemen şunu da bir yenebiliriz arkadaşlar. Şöyle bayağı güçlüyüz zaten. Ve bunu da yendik. Gayet güzel. Burada farmer varmış. Bunu da yeneriz bence. Kesinlikle yeneriz abicim. Yani yenememe ihtimalimiz yok. 25 wins geldi. Burada gamer varmış. Aa bu arkadaşlar 23 bin. Abicim ya hepsini yedim, birazcık da bize bırakın ya. Arkadaşlar kaybettik. Bize 23 bin tane patlamış mısır lazım. Bize birazcık bu arada pet lazım ya. O zaman şöyle yapalım. Biz şu arkadaşı bir kez daha yenelim arkadaşlar. Bundan birazcık wins kazanalım. O winslerle gidip birazcık pet açalım. Kesinlikle bize pet lazım çünkü. Bunları zaten toplamaya devam ediyoruz. Şurada haritanın en güzel petini açalım arkadaşlar. Şu anda winsimiz yetiyor. Haydi bakalım, umarım şöyle efsanevi legendary falan gelir. Bekliyoruz. Aha rare geldi, güzel. Abi en kötüsü gelir diye bekliyordum ama rare geldi. Bu da güzel oldu. Şunu da bir takalım. 17 gücü var be. Çok güzel. Şimdi işte coşturabiliriz arkadaşlar. Şu anda coşturuyoruz. Baksanıza direkt 25 bin oldu zaten. Şu çocuğu o zaman şu an artık yenebilirim. Az önce bütün mısırları sen yemiştin. Sıra bende. Birazcık da ben mısır yiyeyim kankam. Teşekkür ederim. Bu arkadaşı birkaç kez daha yenelim arkadaşlar. Çünkü petlerimizi güncellememiz gerekiyor. Tamam son kez bir kez daha yeniyorum. Gidip aynı pette şimdi 3 kez daha açacağım. Bu haritadaki bütün en iyi petlerden olmuş olacak bizde. Artık yeni bölgeye geçene kadar pet takmamıza gerek kalmayacak. Şimdi şuradan açalım bakalım 3 tane.
Ve son kez bir tane daha açtım. Buradan da common geldi arkadaşlar. Güzel, şimdi 3 tane açmış olduk. Petlerimize bir bakalım. Hepsi 17 gücünde, 11 gücünde falan filan, güzel. Şuna bakın arkadaşlar, ne biçim wins kasıyorum şu an. Ne biçim patlamış mısır kasıyorum. Aşırı iyi patlamış mısır kasıyorum. Şurada bir bakalım. Şu an en iyisi neredeyse olmuş bile 160 binde arkadaşlar. Bir tane daha, bir iyisi daha var. Ondan daha da iyisi yok. Şef bekle beni şef. 170 bin, hatta 180 bin patlamış mısır lazım sana. Bu arada bedava hediyemiz varmış. Bedava hediyemiz de wins veriyormuş. 15 wins ne ya? Vere vere 15 wins mi verdin ya? Neyse ki arkadaşlar 200 bin güce ulaştık. Artık şu şefi istediğimiz kadar yenebiliriz. <laughs> Şuna bakın, çok güçlüyüz. Ve yendiğimizde 625 wins geliyor o şeften. Şef sen adam mısın? Oğlum sen adamsın lan gerçekten. Abicim ne biçim wins veriyorsun sen bize? Çok güzel, yemin ederim süper bu. Şimdi bir bakalım, yeni bölge için 3200 tane wins lazımmış arkadaşlar. Çok basit ya. Ve şu anda yetiyor. Artık yeni bölgeye geçebiliriz. Bu bölgedeki her şeyi satın aldık zaten. Artık yeni bölgeye geçiyoruz. <laughs> Selamun aleyküm. Oha, yeni bölgede kimse yok lan. Buraya daha kimse gelememiş mi? Ne? Yeni bölgedeki adama bakın, 1.3 milyon istiyor. Abiciğim birazcık fazla değil mi ama ya 1.3 milyon? Hemen şunu bir takalım arkadaşlar. Bu ne la? Oha, çikolatalı patlamış mısır patlatıyor artık arkadaşlar. Çikolatalı patlamış mısır. Güzel, şimdi bu bölgedeki petlerde 15.000'den başlıyor. Abicim bizim ilk önce rebirth yapmamız lazım, tamam mı? Daha önce hiç rebirth yapmadık. Rebirthlerimize biraz basalım. Bas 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 bas, yapabildiğimiz kadar rebirth yaptık. Şu an 6 tane rebirth yaptık arkadaşlar. 6 tane rebirth bizi bayağı bir geliştirmiş olması lazım. Az önce bu arada çikolatalı patlamış mısır yapıyorduk. Şu an sütlü mü yapıyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum da beyaz beyaz normal yani. Ve bir şey değil mi? Şu an aşırı iyi bir şekilde kasıyoruz arkadaşlar. Baksanıza hemen bir anda yükseldi zaten şeyimiz. Patlamış mısır seviyemiz. Şuradan yeni patlamış mısır alabiliyor muyuz? Tabii ki de alabiliyoruz. Ve artık şu çocuğu yenebiliriz. Kardeşim benim, sen kardan adam olmuşsun ama patlamış mısır olamamışsın ve bütün patlamış mısırlar benim oldu. Bu arkadaşı birazcık yenmemiz lazım çünkü yeni bölgedeki petlere ulaşmamız lazım arkadaşlar. Yeni bölgedeki petlerin hiçbirini alamadık daha ya. Ama abicim yeni bölgedeki petler de birazcık pahalı yapmışsınız. Yani neden bu kadar pahalı yaptınız bilmiyorum. Şu an bu arada 13.000 wins'im var arkadaşlar. Rebirth atabiliyor muyum bunda? Atabiliyorum. Atabildiğimiz kadar rebirth atalım arkadaşlar. Oha, bu çok güzel ya. Rebirth bizim hiçbir şeyimizi sıfırlamıyor arkadaşlar. Tamam, patlamış mısırımızı sıfırlıyor olabilir ama abicim ya. Birazcık wins topladığımızda winslerle beraber bayağı güçleniyoruz yani. Şimdi son bir kez daha rebirth atacağım. Ondan sonra artık rebirth atmayacağım çünkü winslerimizle birazcık artık pet açmamız lazım arkadaşlar. Tamam, son kez rebirth'ümüzü attık. Abi bana kesinlikle ama kesinlikle pet lazım şu anda. Arkadaşlar an itibariyle bir sürü wins biriktirdim. 50.000 wins'imiz oldu ya. Bu da demek oluyor ki şuradan hemen çikolatalımızı alalım tekrardan. Şuradan 3 tane açabiliyoruz demek oluyor bu. Aynen öyle. 3 tane efsanevi petimiz olacak birazdan. Ya oğlum bu nasıl efsanevi pet ya? Böyle efsanevi mi olur? En kötüsü gelip duruyor da kavaşı ya. Bu arada buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Son bir kez daha açtık arkadaşlar. Artık ne gelirse yani yapacak bir şey yok. En kötüleri geliyor sürekli. Çünkü bize şans yok yani, yapacak bir şey de yok. En iyilerini takalım bir 35 29 29 güzel. Abi arttırdı bayağı bu. Harika oldu lan.
Abicim o zaman birazcık rebirth kasabiliriz ya. Çünkü çok güçlendik arkadaşlar şu anda. Yani kesinlikle rebirth atabiliriz bence. Şu anda hızlı bir şekilde wins kasabiliyor durumdayız arkadaşlar. O yüzden ben bir tane pet açmak istiyorum. Gerçekten merak ettiğim için açacağım bu arada. Yani normalde şu an hiçbir ihtiyacımız yok da şu en iyi petten, en iyi pet değil pardon, en iyisi, en kötüsünün bir tane iyisinden bir tane açalım bakalım arkadaşlar. Belki güzel bir şey gelir ya. Rebirth atmadan önce şunu da bir açalım. Abicim niye <laughs> kötüsü geliyor her seferinde? Böyle bir şey olamaz. 43 ne ya? Hiçbir şey yaramadı. Şimdi arkadaşlar 100.000 winslik, tamam mı? 100.000 winslik rebirth atıyorum. Şu an 12 rebirth'ümüz vardı. Bakalım kaç rebirth'ümüz kalacak. Hepsini yap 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 yap. Bir tane daha yaptık ve şu anda bitti. 24 rebirth'ümü oldu. Yok artık. İnanılmaz güçlendim. Artık yeni influencer kardeşimi yenebilirim kardeşim. Ben daha iyi bir influencer'ım. Senin haberin olsun yani. 78 bin wins geliyor bir kere yendi arkadaşlar. Yok artık ya. Oğlum 78 bin wins ne demek ya? Yok artık. Evet abi, şu kardeşimiz bir saniye şurada bizi beklesin. Hatta bir saniye beklemesin. Seni son bir kez daha yeneyim. Ondan sonra seni bir saniye bekle kardeşim benim. Çünkü şu anda 400 bin wins'im oldu gerçekten ve şu pahalı petlerden bir tane açabiliriz arkadaşlar artık bence. Zamanı geldi yani. Şundan bir tane açalım bakalım ne geliyor. Haydi bismillah, haydi bismillah. Şöyle 500x gücünde falan bir tane bir şey gelsin artık ya. Bir bakalım, 60 gücü var yani fena değil arkadaşlar, fena değil, yine güzel. 45 de en iyi petimiz. Şimdi 60 güçlü bir tane pet geldi, güzel oldu. Güzel bir tane iyi bir şey çıktı sonunda galiba arkadaşlar. Rare çıktı en azından, yani en kötüsünden iyidir. Yine en kötüsünden geldi, güzel. Şimdi şunları bir takalım. Aslında birazcık rebirth atabiliriz arkadaşlar artık ya. Şunları bir takalım. 90 gücü var, 60 gücü var. Of be, deli gibi güçlendim şu an. Şimdi burada Wizard, yani büyücü kardeşimiz var. Büyücü kardeşimizi bir kere yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım kaç wins gelecek, gerçekten merak ediyorum. 390 bin wins geliyor bir kere yenmemde arkadaşlar. Arkadaşlar çabuk win sayıma bakın. 4 milyon wins biriktirdim. Yani bu da demek oluyor ki şundan iki tane açabiliriz demek oluyor. Haydi bismillah abicim. Bu yani haritanın en iyi peti ya. Haritanın en iyi petinden kesinlikle en iyi şeyler çıkması lazım sadece ya. Yani bu önemli bir şey. Lütfen en iyi bir şeyle de. Oh tamam, güzel. Çikolatalı arkadaşlar tavşan geldi. Şimdi bu güçlü olabilir gerçekten. 122 gücü var, tamam güzel, işte bana böyle gel ya. Şu anda en iyi arkadaşımızı yenemiyoruz. Çünkü en iyi arkadaşın 4.2 milyon. Adam proymuş arkadaşlar. Baksana adam yazılımcıymış. Adam pro ya. Bu adamı yenebilmemiz için arkadaşlar 4.2 milyon patlamış mısıra ihtiyacımız var. Patlamış mısırımız şu anda daha milyar bile olmadı. Yani 4 milyar bayağı bir zor arkadaşlar. O yüzden ben birazcık şurada wins kasacağım ve bu winslerle rebirth yapmamız lazım. Çünkü patlamış mısır kasma hızımızı arttırmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü <laughs> wins kastım, tamam mı? 13 milyon winsimiz var. Yeni pat falan açmamıza bence hiç gerek yok. Şimdi 24 tane rebirth'ümüz var. Haydi bakalım atabildiğimiz kadar rebirth atacağız şimdi. Bayağı fazla rebirth atacağız arkadaşlar. 24'ten kaça çıkacak acaba? 54 falan olur mu? Galiba olur gibi duruyor. Oho, daha bir sürü atmamız lazım. Evet 24'te arkadaşlar. Oho, şuna bakın. Ve sanırsam Sen bitti. Aynen öyle. Arkadaşlar 118 rebirth'e çıktım ya. 118 rebirth ne ya? 24 rebirth'üm vardı, 118'e çıktım. Ve bakın az önce 500 bin 580 bin galiba patlamış mısırım vardı arkadaşlar. Bir anda tekrardan aynı seviyeye geri geldim ya. Şuna bakın arkadaşlar, baya güçlendim ya. Yemin ederim oyunu çözdüm ya. Patlamış mısır uzmanı oldum ya. Bu arada patlamış mısır aranızda sevenler var mı arkadaşlar? Hep seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bu haritayı bitirebilmemiz için ilk öncelikle arkadaşlar 4.2 milyarlık adamı yememiz lazım. Onun için 4.2 milyarlık patlamış mısır biriktirmemiz lazım. O da birazcık zor. Ama eğer bu videoya 2000 like gelirse bu serinin devamını çekeceğim ve muhtemelen daha arkadaşlar 2-3 tane daha harita var. Ve o bölümde de bu oyunu bitiririz. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Hediyeler gelmiş. Hediyelerimizi alalım.